C G T N Türk dijital mecraları ve C G T N Türk Radyo için hazırladığımız İsmet Özçelik'le Haftanın Gündemi programına hoş geldiniz. Ben Yakup Aslan. İsmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın Özçelik, haftanın gündeminde yaklaşık sekiz günü, dokuz gün önce olan bir şeyi konuşmaya devam ediyoruz. Teğmenler meselesi, çünkü hafta sonu Sayın Cumhurbaşkanı sert bir çıkış yaptı. AK Parti sözcüsünün <clears throat> açıklamasından biraz farklıydı sanırım. Bu hafta biraz konuşulacak bu konu, gündem olacak. Ne diyorsunuz, nasıl yorumluyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı çıkışını?
Şimdi e, teğmenlerin yemin töreninde yaptıkları yani sürpriz bir şey değil. Her sene yapılan bir iş. Ama geçtiğimiz senelerde böyle yayılmamış, paylaşılmamıştı. Sosyal medyada birileri de kışkırtmamıştı. Yani her sene teğmenlerin o mezuniyet heyecanında yaptıkları bir e, yemin. Zaten resmi yemin yapıyor. Onun dışında kendi aralarında yaptıkları bir mezuniyet kutlaması ve yani orada ne söylüyorlar? Şimdi ona da bakacak olursak yani emperyalizme karşı mücadeleye direnişi simgeliyor ve bunu özellikle de yani herhangi birine karşı değil, emperyalizme karşı kararlılık niyetlerini beyan, bunu ifade ediyorlar. Zaten metnin de içeriği bu. Yani Türk ordusunun e, savun, ülke savunmasındaki rolü, Atatürk'e bağlılık, ne mutlu Türk'üm diyene diye bitirilen bir yeminden söz ediyoruz.
Bu metindeki ya da oradaki fiziki kılıç çekmeden e, hangi konudan rahatsız olunabilir? Yani kim nasıl rahatsız olabilir?
Yani o da bir gelenektir. Yani o askeride kılıç çekme olayı o da bir gelenektir. Biliyorsunuz yani e, şeylerde, düğünlerinde falan filan da kılıçlar çatılır ve e, gelin damat onun altından geçer. Bu bir kararlılık simgesidir. Bundan başka bir anlam çıkarmak son derece sakıncalıdır. Şimdi biz de merak ettik. Acaba birileri bir şeyler mi yaptı, ne yaptı falan diye. Yetkililerle ulaşabildiğimiz hemen hemen herkesle konuştuk. Bunun arkasında bir başka bir plan var mı diye. Yani devletin öyle sanıyorum hiçbir biriminde, hiçbir biriminde, bunu ısrarla söylüyorum. Burada önceden planlanmış, tasarlanmış bir olay yok. Hiçbir art niyetli girişim yok. Yani devletin ya böyle bir şey varsa Cumhurbaşkanı'nın katılacağı bir törende siz orada bunun çok önceden incelemesi, planlaması şeyi yapılmaz mı? Bir istihbarat gelmiş olsa o ön alınmaz mı?
Tabii.
Böyle bir şey engellenmez mi? Yani burada son derece mesela şimdi dediğiniz gibi birincisi Cumhurbaşkanı sahip çıktı. Bakın Cumhurbaşkanı birinci konuşmasında sahip çıktı teğmenlere ve övdü.
Ömer Çelik AK Parti tartışmalar üzerine e, parti sözcüsü teğmenleri savundu.
Evet.
İlk gün tartışma birileri AK Parti içinden birileri bunu kaşımaya, ordu işte vesayet mesayet demeye başlayınca e, AK Parti içinden bir takım e, kesimler işte. Onlar bunu söylemeye başlayınca Ömer Çelik bu açıklamayı yaptı. Hatta ilk başta bunlar olunca kimler açıklama yaptı? M H P'den bazı yöneticiler açıklama yaptı, ortalığı sakinleştirdi. Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek açıklama yaptı. Herkes teğmenlere sahip çıktı ve bunda bir art niyet aranmaması gerektiğini söyledi. Ama daha sonra ne olduysa bilmiyoruz. Cumhurbaşkanı e, üstelik de İmam Hatiplerin toplantısında, bakın burası mekan da ilginç. Yani orada yaptığın zaman toplum iyice bölersiniz. Orduyu tartışılır hale getirirsiniz. Yani Türk ordusu şu anda teröre karşı mücadele ediyor. Sınır ötesinde, sınır içinde. Şimdi böyle bir ortamda orduyu tartıştırmak, şu bir haftadır yazılıp çizilenleri, yani o kadar kötü şeyler var ki.
Evet.
Yani Türk ordusu bir anlamda linç ediliyor. Yani böyle bir ortamda yani buna e, meydan vermek, bunu tartıştırmak e, bence son derece. Hani nedir? Deyin ki bir olay oldu. Deyin ki başka bir tezgah oldu. Ya burada yapılacak iş nedir? Devlet bunu inceler, yapar, sessiz sedasız orduyu tartıştırmadan gerekeni yapar, bitirir, gider.
E şu askeri lisede olan rozet tartışmasında öyle oldu.
Evet.
Yani Milli Savunma Bakanlığı birkaç hafta soruşturma bitecek, sonra açıklama yapacağız dedi. Soruşturma bitti, açıklama yapıldı.
Ha Milli Savunma Bakanı önce dedi ki soruşturma yok, sonra inceleme var dedi.
Evet.
Onlar da baskıya direnemediler.
Evet.
Onlar da bana göre yanlış yaptılar. Şimdi bakın manzara nasıl?
Nasıl sonuçlanır peki?
Şimdi bakın, e, şimdi saflaşmaya bakıyoruz. Yani garip bir saflaşma burada da ortaya çıktı. Yani uluslararası bütün meselelerde e, ortaya çıkan mesele, Ukrayna'yı düşünün, Tayvan meselesini düşünün, e, Türkiye'nin Ege'de, Doğu Akdeniz'deki İsrail'de, Suriye'nin doğusunu hepsini düşünün. Buradaki saflaşma esas olarak yine karşımıza çıkıyor. Birileri sürekli Türk ordusuna karşı kumpas kurmaya çalışıyor. Yani düşünün, teğmenlere karşı yapılan hakaretleri kim destekliyor? Kuytul destekliyor. Bu Kuytul on beş Temmuz'a destek veren kişi değil miydi?
Tabii.
Yani nasıl oluyor da bu saflar bu şekilde bir an?
Yani Cumhurbaşkanı'nın devrilsin diye çağrı yapandı o on beş Temmuz'da.
Devrilsin diye çağrı yapan adam. Şimdi bu birdenbire teğmenlerin karşısında teğmenlere hücum edenle beraber.
Cumhurbaşkanı savunuyor şimdi.
Cumhurbaşkanı'na demeyelim de en azından
Yo, açık açık onu söylüyor. Cumhurbaşkanı yıkmaya çalışıyorlar diyor bunlar.
evet, yani böyle bir manzarayla karşı karşıyayız. Yani AK Parti eğer şunu hesaplıyorsa, Ya işimiz biraz kötü, sıkıntılarımız var. Biz to- toplumu tekrar kamplaştırırsak ve bir kampı arkamıza alırsak bu içinde bulunduğumuz sıkışmışlığı gideririz diye bir mantıkla bu hamleleri yapıyorsa, bu teori kime aitse bence AK Parti bu tezi savunanları hızlı bir şekilde incelemeli ve bunların kim olduğunu açığa çıkarmalı.
Peki. Bu hafta konuşacağız galiba ama şimdi e,
Ben çok uzun süreceğini sanmıyorum çünkü çok ters tepmeye başladığı görülüyor bu işin. Kamuoyunda çok, bakın Amerikalılar Türkiye'deki iç kargaşa planlarında Atatürkçülüğü kaşımak diye bir e, madde öne sürüyorlar. Yani öyle bir maddeleri de var. Bu Atatürkçülük şu değil, Mustafa Kemal'in Atatürkçülüğü değil. on iki Eylül'ün Atatürkçülüğü, gardırop Atatürkçülüğü dediğimiz Amerikan Atatürkçülüğü bir anlamda. Bunu kaşıma niyetleri var. O nedenle siz burada tartışmayı bu şekilde sürdürürseniz bütün o Atatürkçü kesimi karşı tarafa itersiniz. Amerika'nın kucağına itersiniz. Bir de böyle bir te- tehlike.
iç karışıklık tezini...
Tezine itersiniz ve onların kucağına itersiniz. Bakın muhafazakar kesimin, AK Parti'ye destek veren kesimin Atatürk ve Cumhuriyet'le sorunları önemli ölçüde gitti. Yani geçmişte muhafazakar kesimde böyle bir şey vardı. Ama şu anda siz on beş Temmuz'dan sonra bir bilinç sıçraması yaşandı. Şu anda siz AK Parti tabanına Amerikancılığı kabul ettiremezsiniz. Atatürk düşmanlığını, Cumhuriyet düşmanlığını kabul ettiremezsiniz. O nedenle yani bu tartışmaları uzatmak AK Parti açısından ayağına kurşun sıkmaktır.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için. Yine gündemde olan bir ikinci başlık. E, hafta sonu C H P Tüzük Kurultayı'nı tamamladı. E, sitemler oldu, atışmalar oldu. E, garip bir aile fotoğrafıyla e, Tüzük Kurultayı tamamlandı. E, nazireler de oldu. Sayın Mansur Yavaş, Sayın Ekrem, Ekrem İmamoğlu arasında. E, nasıl yorumlarsınız Tüzük Kurultayı'nda vaat edilen, öncelikle kurultay sürecinde vaat edilen şeyler yapıldı mı?
Şöyle söyleyeyim, Tüzük Kurultayı'nın da oradaydım. İlk gün e, toplantıyı açınca basını da açıktı biliyorsunuz birkaç saati. Şimdi birincisi ben yıllardır C H P, yani belki e, ne diyelim e, kırk elli seneye yakın, kırk beş <laughs> seneye yakın C H P kurultaylarını izleyen birisiyim. Şimdi C H P'de şöyle bir ifade vardır. Kurultay oldu mu ölüler mezarlarından kalkar, hastalar yatağın, yataklarından çıkar, mutlaka o heyecanı yaşar. Fakat bu kurultayda hani gerçi seçimli değildi, tüzük kurultayıydı ama yani bir böyle heyecan, hele iktidara yürüyen bir parti heyecanı göremedim. Garip bir gerginlik vardı. Yani konuştuk, delegelerle konuştuk, partinin ileri gelenlerle konuştuk. Bir gerginlik vardı şeyde, salonda. Yani şimdi tüzük değiştireceksiniz ve bunu büyük vaatlerle gündeme getiriyorsunuz. Taslak bir gün önce Gece yarısı çıkıyor. Ve ertesi gün hemen oylanıyor. Yani jet hızıyla ya bir tüzük değiştiriyorsunuz. Kurultayı dört gün planlamışsınız. Hatta dördünü de sayarsak daha uzun planlamışsınız.
Evet.
Buna rağmen ya bırak, açık önceden ver tüzüğü. Hep böyledir şeylerde. Taslağı ver, tartıştır. Gelen sonuçlara göre ona yeni düzenlemeler yap. Ama sen bir taslakla sonuç arasında çok fazla bir fark yok. Yani sen bir yerlerde hızlı bir şekilde yapıyorsun. Ben delegelerle konuştum. Tüzükte ne diyorsunuz değişikliğe? Bir göreceğiz, bakacağız dediler. Görmemiş delege daha hangi ne değişecek. Şimdi böyle bir tüzük kurultayı bana bak mantıklı gelmiyor. Organizasyon derseniz yani kurultay onda başlayacak, Özgür Özel salonu on bir buçukta geliyor. Yani şimdi bunlar e, şey değil. Ben e, C H P'de birçok insanı hatırlıyorum. Yani lider mesela. Erdal İnönü'yü yakın tarihten hatırlıyorum.
Hı hı hı.
Saat ondaysa Erdal İnönü ona çeyrek kala orada hazır bekler. Yani bu bir devlet geleneği, bir şeydir yani. Ama böyle bir şey görmedim. Peki e, fikir tartışmalarına gelince, fikir tartışmaları Özgür Özel'in konuşması C H P'nin bir icraatın içinden konuşması gibiydi. Çok uzun yaptı. İşte tabii salona çok hakim olamadı. Salonda şey yoktu. Mesela Kemal Bey olayı başlı başına bir tartışma ve ben o çevrelerle de görüştüm. Kemal Bey Özgür Özel'le biliyorsunuz bir yemek yedi. O yemekte diyor ki ben kurultaya katılmayacağım diyor. Ben katılırsam diyor ikili bir görüntü çıkar. O nedenle katılmayacağım diyor. Hani bu şu anlama gelir. İşte Kemal Bey mi çok alkışlandı, Özgür Özel mi çok alkışlandı, İmamoğlu mu çok... Ya farklı farklı değerlendirmeler olur. Kurultaylarda gazeteciler olarak da ona bakarız. O da bir ölçüdür ayrıca. Ki katılmayacağım diyor. Buna rağmen Özgür Özel'in yanına Kemal Bey için bir koltuk boş bırakılıyor ve üzerine adı yazılıyor. Yani Kemal Bey partiye ilgi göstermedi gibi bir hava yaratıyor. Ve Kemal Bey çevresi buna çok bozulmuş. Bir algı yönetimi, bu bir ayak oyunu diyorlar. Ee, ve e, epeyce de sert tepki gösterdiler bildiğim kadarıyla bu e, olaya. E, Kemal Bey katılmadı. Kemal Bey'in bence bir niyeti de şuydu. E, eski genel başkan olarak oraya gelmek istemedi. Biliyorsunuz hala iddiaları var. Yani eski genel başkan görüntüsünde bir e, Kemal Kılıçdaroğlu e, portresi vermek istemedi bana göre.
Peki tüzük kurultayındaki gözleminiz seçimli bir kurultaya gidebilecek bir süreç var mı parti içinde?
Şu anda e, böyle bir şey yok. Bence daha erken. Yani seçimli kurultay için bir takım hesaplar var. Mesela bu kurultayın seçimli kurultaya çevrilmesi gibi bir plan vardı. Fakat olmadı. Yani şimdi bir başka gerçeği de söyleyelim. Yani Özgür Özel e, tartışılır bazı işleri, görüşleri, şunları bunlar ama yani seçimde başarılı çıkmış bir genel başkan. Şimdi siz onu hemen seçimli kurultayla indirmeye kalkarsanız C H P tabanında bu çok sempatik karşılanmaz. Yani o nedenle ha Özgür Özel o ilk rüzgarı önemli ölçüde eritti mi?
eritti gördüğümüz kadarıyla. Yani böyle bir partiyi götürebilecek bir lider görüntüsünde değil. Mesela ben biliyorum yakında birçok kişiye bir Cumhurbaşkanlığı adaylığı için üç tane isim var. Biri İmamoğlu, birisi Yavaş, birisi de benim diye off the record yani e, özel sohbetlerde söylüyordu. Sonra birden ben aday değilim, teknik direktörüm dedi. Ama e, gönlünden geçiyor mu? Geçiyor. Yani bunu bu etmesi bile asla bir lider olamıyor. Yani uzun süre bir liderlik götüremeyeceğinin göstergesi.
Peki Sayın Yavaş'ın o sistemini nasıl e, yorumlayalım?
Yavaş da haklı şöyle.
Bana haber vermediniz dedi.
Yavaş biliyorsunuz partide ama partinin dışında. Yani öyle diyelim. E, Mansur Yavaş öyle C H P'li falan değil. Yani kadrolarına baktığınızda C H P'li değil.
Tabii.
Yani bunu da herkesin bildiği bir sır. Şimdi buraya geliyor. Mesela İmamoğlu'na konuşma bir hafta önceden söylenmiş bakın. Konuşma yapacağı. Mansur Yavaş'a hemen toplantıda bir arada söylenmiş. Şimdi İmamoğlu hazırlanmış konuşmasını falan. O ise orada da ya keşke bana da söyleseydiniz ben de dedi heyecanlı bir konuşma hazırlardım falan dedi. Şimdi <laughs> yani söylenecek çok söz var da yani buralarda herkesin bir planı var. Sorun C H P'den ziyade bireysel plan.
Hı hı.
Mansur Yavaş'ın, Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı planı var. Part- Mansur Yavaş'ın partiye hakim olma şansı var mı? Yok. Ama Ekrem'in var.
Hı hı.
Çünkü yani Mansur Yavaş C H P'li değil. Ekrem hani e, İmamoğlu e, o önemli bir mesafe almış gözüküyor. Yani uluslararası destek ve birçok yerden gelen destek Ekrem İmamoğlu'yu önümüzdeki dönemde Cumhurbaşkanı adayı yapmaya yönelik bir planın parçası gibi geliyor bana.
Peki. Yine bir diğer gündemdeki sıcak başlık Derya Yanık'ın Çin'deki insan hakları ihlaline ilişkin sosyal medya paylaşımı, ardından bir Anadolu Ajansı röportajı oldu. Yani sosyal medya yetmedi, bir de ajansa bu bilgileri paylaşalım. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları raporunda konu da İsrail aslında. İsrail konuşulurken işte Çin'de de sistematik bir şekilde Uygurlara karşı bir e, demografi değişikliği, nüfus azaltma planı var e, ve insan hakları ihlalleri var dedi. Tam da e, Türkiye B R I C S'i konuşurken ya da Çinli dev firmalar Türkiye'ye milyar dolarlık yatırım yaparken bunu nasıl yorumlayalım?
Yatırım yapar. Şimdi Türkiye'de birileri Türk-Çin ilişkilerine, Türk-İran ilişkilerine, Türk-Rusya ve Türkiye-Suriye ilişkilerini sabotaj yapmakla meşgul. Bakın şu ordu meselesinde, teğmenler meselesinde de benzer sıkıntılar var. Şimdi siz tam bu ortamda, hadi bir deli bir tweet attı, bir şeyler söyledi. Devletin ajansının bu kişiyle röportaj yapmasını Çin nasıl algılar?
Devletin ajansı yapıyor. Biz Çin'in resmi ajansı Türkiye aleyhine bir yazı yayınladığı zaman nasıl algılarsak Çin de o şekilde algılar. Şimdi devletin ajansında bu röportajın yayınlanması anlamlıdır. Şimdi ne yazık ki Türkiye devleti sanki yönetilemeyen bir sürece girdi. Şimdi sen hem B R I C S'e girmeyi niyet ediyorsun ki B R I C S'in ana şeylerinden birisi Çin'dir, Çin Halk Cumhuriyeti'dir. Ve önümüzdeki günlerde alınacak kararlarda da çok etkilidir Rusya'sı, Çin'i. Gerçi herkes eşittir orada ama e, yani güç açısından söylüyorum bunu. Şimdi böyle bir ortamda e, tutuyorsun. Böyle. Bir de ne var? Aynı günlerde geçtiğimiz hafta biliyorsun Çin Devlet Başkanı şeydeydi. Sincan Uygur bölgesindeydi. Hatta Türkiye'den gazeteciler de götürdüler.
Evet.
Aydınlık'tan ve e, iki arkadaşımız oradaydı. Genel yayın yönetmenimiz ve Özgür e, arkadaşımız, evet editörümüz oradaydı.
Dış haberleri editörümüz, evet.
Yani davet üzerine gittiler. E, oraya uluslararası birçok ülkeden yayın organı, yani gelin görün dediler. Çin ne yapıyor? Türkiye'den meclisten insanları oraya götürüyor. Herkesi götürüyor. Hiç unutmuyorum ben. E, ben de birkaç kez gittim o bölgeye. E, yanımızda M H P'liler de vardı iş adamlarından. Onlar da gittik. Neyse geldik, gördük. Kaşgarlı Mahmud'un mezarına kadar gittik. E, bütün sanayi bölgelerini gezdik falan. Dönüşte ben M H P'li arkadaşlara dedim ki ya nasıl buldunuz dedim. Şimdi onlar biz böyle gidince oraları Hakkari gibi bir yer, yani Türkiye açısından bakacak olursak öyle bir yer bekliyorlarmış. Oysa ki son derece gelişmiş. <laughs> Yani sadece e, şu güneş panellerindeki, güneş enerjisi üreten panellerdeki onların e, esas şeylerini yapan, moleküllerini yapan bir fabrikayı gezdik mesela. E, fabrika iki milyar dolar. Bu Çin hesaplarına göre yani altı yedi milyar dolarlık bir iştir. Yani bizdeki iki milyarla yapılacak işte Çin'deki iki milyarla yapılacak iş farklı biliyorsun. Yani ve M H P'liler dediler ki ya bizi hep bizi bugüne kadar kandırmışlar dediler. Yani Çin mahallelerine gittik, akşam yemeğimizi o Uygurların olduğu yerde yedik, onlarla kaşık oyunu oynadık. Yani herkesin çok rahat, köylere gittik. Köylerde bizim fabrikalarımız var. Hatta ben size bir şey söyleyeyim. Biz gittiğimizde Çin'e yatırım konusu vardı. Çinli yetkililer dediler ki bize, o dönemde Devlet Bakanı Kürşat Tüzmen'di. Siz dediler yani küçük ölçekli sermayeye sahipsiniz. Biz işte Şangay, Pekin, Tianjin gibi bölgelerde iki yüz üç yüz milyon doların altında yatırımlara pek sıcak bakmıyoruz, izin vermiyoruz. Siz küçük ölçeklisiniz, hem de kültür birliğiniz var, e, din birliğiniz var. Siz Uygur bölgesine gidin diye. Yani orada bir ayrılma veyahut da bir bu tür işleri yapan birisi Türkleri niye oraya yönlendirsin? Yani bu mantığa oturmayan bir şey. Çin'in hiçbir e, bu konuda endişesi yok. Ama bunu kışkırtan Amerikalılar bizdeki e, Birileri de bunları kışkırtıyor. Aslında Türkiye'ye düşmanlık ediyorlar. Yani çok açık ve net bir şekilde Türkiye'ye düşmanlık ediyorlar. Yani Çin bunların hepsini not ediyordur yalnız, onu da söyleyeyim. Büyük devletler bu tür işleri not eder. Yani e, tabii bizim devletin, hatırlayın Hakan Fidan oraya gitti.
Evet.
Çok da başarılı bir ziyaretti. Hakan Fidan'ın gezisindeki birisi sabote etmeye kalktı.
Evet, orada.
Yani çok tuhaf bir şey. Yani bu e, birisinin artık bu işlere e, dur demesi ve Türkiye'nin temel politik. Türkiye bir geçiş sürecinde böyle. Bu da nereden kaynaklanıyor? Şimdi eğer sen sürekli denge denge diye bir takım işler yaparsan bu dengeyi götüremezsin. Herkesi memnun edeceğim derken kendin dışarıda kalıverirsin. Yani Türkiye'ye artık bir tercih yapması lazım. Yani Türkiye'nin çıkarları nerede? Bunu herkes biliyor. Söylüyor da, yetkililer de söylüyor. Onun gereğini yapacaksın. Sıcak para için Amerika'ya göz kırpacaksan, bilmem ne yapacaksan. Amerikalılar da mesela Anadolu Ajansı'nın bunu Amerikalılar da rapor ediyorlardır ülkelerine. Yani diplomasi de böyledir.
Peki bizdeki ürkeklik mi acaba? Yani BRICS ile ilgili biz bir Amerikan e, yayın organından haberi duyduk. Resmi başvuru yaptı Türkiye diye. Dışişleri Bakanlığı'na ben sordum.
Rusya'dan duydum.
E, böyle bir açıklamamız yok dedi.
Ha, Bloomberg ya.
E, Rusya'dan resmi başvurunun yapıldığını öğrendik. Hani ben şey diye bekliyorum. Belki bugün e, Bakanlar Kurulu toplantısı var. Cumhurbaşkanı kendi açıklayacak ki çoğu büyük şeyi kendisi açıklar. E, böyle bir teamül de oluştu Sayın Cumhurbaşkanı ile birlikte. Bugün açıklanmazsa acaba yirmisinde Kazan'da e, toplantı olacak, BRICS liderler toplantısı, oraya katılıp orada mı açıklayacak ama Dışişleri Bakanlığı da resmi bir şekilde açıklama yapabilir. Nasıl yorumlamak lazım bu? Ürkeklik olarak mı yoksa günü bekleniyor mu diyelim?
Ya bence bir ürkeklik var. Yani göğsünü gere gere ben buraya üye olacağım diyemiyor. Niye? Çünkü bir taraftan sıcak para bekleyeceksin. Oralarda bazı görüşmeler yapacaksın. Bir taraftan da Türkiye'nin çıkarına uygun politikalar. Yani burada e, bir, bir tuhaflık var. Yani biraz hani Türkiye yönetilmede sıkıntı yaşamaya başladı dediğim nokta burası. Yani te, biz BRICS'e gireceğimizi niye Bloomberg'den öğrenelim ya? Niye Rusya'dan öğrenelim? Bizi bunu Türkiye'de mesela Dışişleri Bakanlığı açıklama yaptı. Biz böyle bir açıklama yapmadık dedi. Bakın, hayır böyle bir şey yok demedi.
Bizim açıklamamız değil dedi.
Biz böyle bir açıklama yapmadık dedi.
Evet.
Evet. Yani şimdi böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ya neden korkuyoruz? Niye ürkeyiz?
Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. İsmet Özçelik'le e, haftanın e, gündemi programının sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki programda görüşmek dileğiyle C G T N Türk'te kalın, esen kalın.